Eyvah! Eyvah! Gene düdüklendi! Koşun! Çabuk olun!
Yürü yürü çabuk!
Ay, ay, dur!
Amma sıkışık kadınsın be!
Ay, bayılacağım! Ay! Ay!
Hadi, hadi, hadi koşalım! Çabuk!
Ah! Ha! On altı saniye, beş salise, yedi milim! Bravo! Epey terakki var! Hazır mısınız? Hazırız! Dikkat! Sola dön! İleri! Bir, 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 sol, sağ, bir!
Ömürsün vallahi babaanne.
Sus, bozuntuya verme!
Ah, şu güzelliğe bak! Doğrusu göğsüm iftiharla kabarıyor. Niçin seyretmiyorsun oğlunu?
Hmm, oğlumdan daha önemli meselelerle meşgulüm şu an. Düşünüyorum. Seçimler yaklaşıyor ve biz hal...
Tamam, tamam, vazgeçtim. Rica ederim politikadan bahsetmeye başlama yine. Unutma, tatildeyiz. Murat! Oğlana bir şey oldu galiba, koş Murat!
Ver bana, sen yoruldun.
Yara tehlikeli değil. Bir beyin sarsıntısı geçirmediyse tabii. Fakat çok kan kaybetmiş. Ameliyat esnasında kan vermek icap edecek.
E, Ben vermek isterim. Ben de.
Kan gruplarınız tutarsa mesele yok. Gelin benimle. Bir müddet hiç kimseyi almayın yanına.
Emredersiniz.
Oğlum namına özür dilerim sizden hanımefendi.
Heh, özür dileyeceğine eşek sudan gelene kadar bir sopa çek oğluna! Veletleri şımartmaktan başka bir şey gelmiyor elinizden! Ver altına otomobili motoru, sonunda olacağı bu işte! Şımarık piç kurusu!
Aa, aa, lütfen hanımefendi!
Ee, yeter be! Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi falan değilim ben yahu! Hele kıza bir şey olsun! O zaman görürsünüz siz ne mal olduğumu! <laughs>
Üzülmeyin, endişe edecek hiçbir şey yok. İki gün sonra çıkabilir hastaneden.
Dua et, şansın varmış pala bıyık! Bizim takım yürü!
Ee ne oluyor? Hep böyle kumrular gibi susacak mıyız yani? Ne yapalım istiyorsun? Eskiden ne yapıyorsak onları. Benim içimden gelmiyor, siz buyurun.
Sen olmadıktan sonra tadı mı çıkar eğlenmenin, gezmenin?
Peki ama anlayamadığım bir şey var. Kız iyileşti, üç gündür evinde. Hala yas tutmanın alemi mi var?
Ah aşk, farkında değil misiniz?
Aşk mı?
Tabii ya.
Ee ne var bunda? Tavla kızı olsun bitsin. Ne tavlaması, yüzünü görene aşk olsun.
Koca karı semtine bile sokmuyor.
Telefon numaramız. Arkadaşlar sizin grubu dövüşe davet ediyorlar. Yerini ve saatini siz tayin edeceksiniz.
Ha? Dövüşe mi?
Tabii, ne zannettin? O kazanın acısını bırakır mıyız sizde? Erkekseniz kaçmayın. Hadi eyvallah.
Davranmayın! <laughs> Şartlarınız nedir?
Barış!
Hayır. Biz dövüşmek istiyoruz.
İbiş, aman diyene kılıç kalkmaz derler. Baksana çiçek buketleriyle gelmiş onlar.
Hmm, bizi kandırmak istiyorlar. Hayır, sahtekarlar!
Korkaklar!
Lütfen. Onların namına özür dilerim. İçeri buyurmaz mısınız?
Siz bu çiçeklerden daha güzelsiniz. Ama yine de kabul ederseniz çok sevinirim.
Oh, mersi!
Dost olalım artık.
Olalım ama.
Ha? Ha, oğlum! Çiçekler mi güzel, ben mi?
Tabii ki sen.
Ha, teşekkür ederim.
<laughs>
Beni affettiniz mi?
Galiba suç bendeydi.
Öyle de olsa affettiğinizi söyleyin lütfen.
Ha, affettim.
Teşekkür ederim.
Şunlara bak!
Kesmeli bu herifi!
Boğmalı!
Didik didik etmeli!
Sonra da oltanın ucuna yem diye takıp balık tutmalı!